Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda segmanlar nasıl ölçülür? Segman ölçüsü hangi değerlerin dışındaysa değiştirilmesi gerekir. Onu anlatacağız. Segmanlar dıştan ölçülmez. Yatak içerisinde yerleştirilerek ölçülür. Zaten segmanları çıkarttıysanız pistonu da sökmüşsünüz demektir. Böyle yerleştiriyorsunuz içine. Eşit ve dengede durmasını sağlamak için bir tane piston kullanıyorum. Şöyle hafif itekliyorum. Sonrasında bakın tam şurada aralık var. Burasının değerinin 0.70'in üzerinde olmaması lazım. 70'in üzerine çıktıysa değişmesi gerekiyor. Yani dolayısıyla 70'lik çakının bu aralığa girmemesi lazım. Girmiyor. Mesela kaç giriyor bakalım. 15 girecek mi? 15 girdi. 35'i deneyelim. 35 de girdi. Şimdi yerinden kaydı. Düzeltmemiz lazım. 40'ı deneyelim. 40 girmiyor. Yani bu sente iyi durumda diyebiliriz. Bunu çıkarıyoruz. Diğerini takacağız. Yine aynı şekilde yerleştiriyoruz. 0.75'ten sonrası genelde istenmeyen aralık. Şimdi 0.40 mm ile deniyorum. Bu neden bu kadar temiz? Bu motor 50 cc olarak üzerindeki piston 50 cc çok kullanılmadı. Dolayısıyla olması gereken referans aralığında girmiyor. Şimdi 0.20'yi deneyeceğim. Şöyle gösterelim. Girdi ve zor hareket ediyor. Yani şimdi yerini oynatınca değişti yönü. Şöyle yapalım. Bakın şimdi. Bakın zor giriyor. Ve zor oynuyor. Üstü kaldırdı. Kaç? 0.20. Referans aralığının içinde. Çok dar olması daha iyi aslında ama elinize sakın oynayıp bunları daraltmaya çalışmayın. Çünkü bunlar sıcağa soğuğa göre özel olarak hesaplanıyor ve o şekilde üretiliyor. Ama ben bunu sıkayım. Bu sefer burada problem yol açabilirsiniz.
Eğer açıklık 0.33, 35 bunun üzerindeyse ve söküldüyse değiştirmeyi tavsiye ederim. Ancak 0.70'e kadar kurtarır deniyor. Ancak mesela ölçtüğünüz 0.60, yani 0.10 milimetre için yaygara koparmaya gerek yok. Ne yapacaksınız? Değiştireceksiniz. Çünkü değiştirilmezse bu açıklıklar piston çalıştığında buradan emme olayı gerçekleştiğinde benzin piston arasından kaçabilir, aşağıya akabilir. Yine gazlar kaçabilir ufak miktarlarda ve motorun bu kısmına, diğer kısımlarına zarar verebilir. Bunlar çok önemli malzemeler. Yağlamaya da etki eder. Bunları dizerken hep anlatıyoruz ya, açık kısımları farklı yerlere gelsin. Şöyle bir kanal oluşturmasın. Mantığı bu. Birbirine karıştırmamak. Burada olması gerekeni burada bırakmak. İçeride olması gerekeni içeride bırakmak. Yağı da alıp piston odaya doldurmuyor. Bu kadar arkadaşlar. Videoma son veriyorum. Umarım faydalı bir video olmuştur. Görüşmek üzere. Kazasız belasız sürüşler diliyorum.